Herkese merhabalar. Ben Serhat Bozkurt.
Merhabalar, ben Mert Silgu.
Evet, bugün sizlere karavanlarda gerçekten ama gerçekten orijinal olması gereken su tesisat sistemini anlatacağız. Mert Bey bu konuda yani teknik anlamda hem elektrik hem soğutma hem ısıtma hem de su tesisatı konusunda karavan sektörüne girdikten sonra özellikle ustalaştık değil mi?
Evet.
Yani 10 yıl oldu.
Ustalaştık, evet. 10 yılın vermiş olduğu tecrübeleri sizlere aktaracağız bugün.
10 yıl. Evet. Aynen. O zaman startı vereyim, başlayalım bir an önce. Ben sorayım bazı şeyleri, sen cevapla.
Evet. Lütfen, lütfen.
O zaman başlıyoruz. Start.
<laughs>
<laughs> Hadi bakalım. Şimdi ustam, depomuz bu.
Evet, depomuz bu.
Tamam. Bir karavanda depo ortalama 100 litre ile 300 litre, hatta abartıyoruz 500 litreye de çıkabiliyoruz.
Arası değişiyor.
Diyelim ki litremiz 200 litre, fark etmez.
Tamam.
Başlangıç noktamız nedir? Nasıl ilerlememiz lazım karavanda?
Şimdi Whale'de profesyonel su sistemleri olarak fittingsler ve su tesisatı malzemeleri var.
Evet.
Burada başlarken önce depo çıkışını, yani şu ürüne veriyoruz.
Yani bu.
Bununla depodan ürünü çıkartıyoruz.
Evet.
Sonrasında ekipman olarak dirsek, vana, T vesaire bütün ürünler bu şekilde dağılıyor. İşte buradaki ürünlerde gördüğümüz gibi.
Evet.
3 yollu vanamız var, tek yönlü vanamız var, tek yönlü su kesici.
Bunu açıp kapatıyoruz.
Evet, check valve'imiz var, adaptör T'miz var, dişli bağlantılar için ekipmanlarımız var. İç dişli ve dış dişli olarak. Bunların hepsini musluk bağlantıları, dişli bağlantılar ya da düz bağlantılarda bu şekilde burada yaptığımız kurgu gibi bu tesisatı kullanabiliyoruz ve bunu kullanmak çok kolay.
Evet.
Bunu diğerlerinden ayıran bir özellik var. Bir kere su hortumumuz polietilen malzemeden yapılıyor ve dayanıklılık ömrü çok uzun. Hem sert hem yumuşak, aslında çok orta bir malzeme.
Evet. Şimdi bir şey soracağım. Karavanlarda genel olarak hortum çapı nedir? Yani ne kullanılır?
Yani şöyle, dünya standardı olarak 12 milim belirlenmiş.
Evet.
Çünkü basınç ve doğru aktarım 12 milimde oluyor.
Anladım. Peki bu hortumlar biliyoruz Whale'in üretmiş olduğu İngiltere'den geliyor.
Evet.
Bu arada sertifikasyonları her şey var. Artı şu kadar derece, kaç derece oluyor? Yani sıcak suda 120 dereceye kadar.
Aynen öyle. 120 dereceye kadar sıcakta dayanabiliyor.
Evet.
Eksi derecede de eksi 20 derece olarak katalog verisi veriyor ürünler bize.
Soğuk. Evet. Ama tecrübe etmedim. Sadece sahadan geri dönüş olmadığına göre bu verilerin doğru olduğunu varsayıyorum.
Yani aynen öyle.
Şunu söyleyecektim. Sertifikasyonda özellikle şu detay dikkatimi çekti. Gıda sertifikası bile mevcut. Yani bu ne demek oluyor?
Yani su içilebilir.
Su bile içebilirsiniz bu hortumlardan.
Aynen öyle. Su içilebilir hortum bu.
Peki piyasada da var. Bu tarz buna benzer çok hortum var.
Evet. Evet.
Sertlik de aynı.
Evet.
Yani onu bundan ayıran şey su mu olması nedir yani?
Şöyle, Türkiye'de bugüne kadar su hortumu diye bir hortum kullanılmadı. Hepsi hava hortumu.
Yani genel olarak hava.
Evet, genel olarak hava hortumu. Çünkü Türkiye'de böyle bir hortum bugüne kadar hiç olmadı.
Bahçe hortumu bile kullanan var.
Bahçe hortumu bile kullanıldı.
Yani kelepçelerle sıkıyorlar, ediyorlar.
Evet. Yani ürünlerin dayanıklılığı daha düşük, mukavemetleri daha düşük ve kesinlikle ve kesinlikle gıda sertifikaları yok.
Vibrasyona dayanıklı.
Çünkü onlar plastik malzeme ve insan sağlığına zararlı malzemeler.
Evet, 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 evet.
Şimdi fittingslerden bahsedecek olursak, bu fittingsler,
Benim en çok zorlandığım kısım bu. Mesela bu nedir? Yani nereye takılıyor bu?
yani bu dış dişli bir parça. Bunu iç dişli bir malzemeye sıkarak işi bitirebiliyoruz.
Tamam.
Teflona gerek yok, ketene gerek yok, macuna gerek yok, herhangi bir ilaca gerek yok.
Yani
Bunu direkt contasıyla beraber oraya sıktığınız zaman başka hiçbir ekipmana ihtiyaç duymuyorsunuz.
tabii ki ev tesisatında kullandığınız şeyleri kullanırsanız onlara gerek duyarsınız. Ama bu karavan ve tekne, yatlar için üretildiği için buna gerek yok.
Aynen öyle.
Yani burada işçilik maliyetini de düşürürüz ve hız anlamında da daha seri bir şekilde montaj.
Kesinlikle, yani bir karavanda bütün tesisatı yapmanız bir saat sürmüyor. Çünkü Lego gibi hemen tak çıkart hızlı bir şekilde halledebiliyorsunuz.
Yani sonrasında bir problem oldu. Kişi, kullanıcı bile çok rahat bir şekilde parçayı değiştirebiliyorsunuz.
Evet. Kendisi halledebiliyor. Ayrıca Whale montaj talimatlarına uyulduğunda 10 yıl su sızdırmazlık garantisi veriyor bu ürünlerde. Ben onu da şimdi tarif edeceğim size.
Evet.
Whale'in istediği tek şey hortumun düz kesilmesi, bu ağzın düz kesilmesi ve bunda çift kitleme var.
Evet.
Taktık. Kitlediğimiz zaman buradan 10 yıl su sızdırmazlık garantisi veriyor. Bunu istediğiniz kadar çekin. Bunu buradan çıkartamazsınız. Fakat evet, buradan kilit mekanizmasını boşa çıkartacak noktaya basarsanız bu çıkıyor buradan.
Çekiçle kırmak lazım.
Ve çıktığı zaman en önemli konusu borunun üzerinde herhangi bir hasar bırakmıyor.
Evet.
Çizmiyor, deforme etmiyor.
Çizen neydi? Çizenler.
Çizenler şöyle, hava hortum tesisatlarının içleri metaldir. Metal olduğu için çıkarttığınız zaman hortumun buralarını sıyırır alır ve sıyırıp aldığı için bu ürünlerin hepsi hortuma deformasyon verir. İkinci taktığınızda oradan hortum kaçırır, su kaçırır. Ayrıca içleri metal olan ürünleri buraya taktığınız dakikadan sonra bunlar paslanmaya başlar. Hem insan sağlığına zarar verir hem de belli bir zaman sonra onlar paslandıktan sonra mukavemetini kaybederek su kaçırmaya başlar.
Evet.
Titreşime ve vibrasyona kesinlikle onlar dayanıklı değildir. Şöyle kameradan biraz daha yakın gösterelim. İçi komple plastik, herhangi bir metal yok.
Gözükecek mi?
Ve evet, arkasında da bir o-ring var.
O-ring kısmı.
Çift kitleme dediğimiz birinci plastik, ikinci o-ring. Yani bu o-ringin arkasına geçtikten sonra bunun 10 yıl su sızdırmazlık garantisi var. Böyle bir ürün. Gelelim hidroforumuza.
Evet.
Burada
Hidroforumuz. En önemlisi. En, en, en önemlisi.
evet. Whale burada Whale Water Master diye bir hidrofor üretmiş.
Su ustası.
Evet, su ustası diye. Bu ürün 2 bar 8 litre debisinde su akıtıyor. Ve şu anda piyasada bizim tecrübe ettiğimiz ve görünen en sessiz hidroforlardan bir tanesi.
Tabii.
Şu anda bu sistemimiz çalışır. Burada sistemi hazırladık sizler için.
Tabii. Çalışır bir sistem yap.
Müşterilerimize bunu tanıtmak için. Ben şimdi suyu açacağım. Sistemde herhangi bir basınç tankı yok. Hidroforun direkt kendisi var.
Evet.
Ve ben buradan çeşmeyi açtıktan belli bir süre sonra bu hidrofor devreye girecek. Evet, açıyorum, açtım. Yeni girdi devreye. Yani suyu çok az açıp kapatmada işte o tölereyi yapan basınç tanklarını aslında burada biraz kaybediyoruz.
Tam devreye girdi. Bir de burada şu anda bir kontranın üzerinde ve bir davul görevi görüyor şu an.
Evet.
Ona rağmen yani.
Evet, şu anda sesi yankılattırmasına rağmen biz hidroforun çalıştığını elimizi üstüne değdirdiğimiz zaman anlayabiliyoruz ki bu kadar sessiz bir hidrofor.
Tabii bir de bu dikey montajlı yer, yani Whale bunu yaparken zaten Whale'in birçok malzemesi hep bagaj alanını düşünerek yapılmış.
Evet, düşünerek yapılmış.
Bunda bile dikey model çıkarmış. Alanı biraz daha geniş tutabilmek için. Bir de bunu sadece tabana değil duvara da montaj edebiliyorsunuz. Şu ayağındaki vibrasyon destekli yumuşatmak için kullanılan plastik ayakları arka tarafına takıp duvara da montaj edebiliyorsunuz.
Size göstereyim, suyun debisini de görün buradan, akış hızını.
Evet.
Evet, bu ürün yani hidrofor basıncı düşük bir hidrofor değil. Gayet karavan için yeterli su akıtıyor.
Zaten yeterli.
Şu şekilde.
Şimdi yani 15 litre, 20 litre dakikada su basan bir hidrofor kullanmaya gerek yok.
Evet.
Zaten kaç litre depomuz var ki? Yani 100 litre olsa 10 dakikada suyu tüketmeye, yani 10 dakika bile değil.
Yani işte 10 dakikada suyu tüketmeye gerek yok.
Belki de 5 dakikada yani 18 litrelik hidroforlar takıyorlar. Bir konuya değineceğim.
Aynen öyle. Buyurun.
Mesela biz Whale'de yaklaşık 4 yıldır Türkiye'de satışını yapıyoruz. Bugüne kadar 5-6 tane bir geri dönüş aldık.
Doğru. Hı hı.
Neden aldık? Bu özellikle hangi markayı kullanırsanız kullanın. Yani sadece Whale değil. Şu depoyu delerken veya bunun üstüne şamandıra takılırken bunun pisliğini deponun içinde temizlemiyorlar.
Takarken. Aynen öyle.
Heh.
Cüruflar içine dökülüyor ve su dolduruyorlar.
Evet.
Bu su geliyor, filtrede toplanıyor.
Aynen. Ya filtro. Heh.
Birçok müşteri de filtre takmıyor.
Evet.
Dolayısıyla bu hidroforun içine doluyor ve hidroforun içindeki basan bu mekanizmayı bozuyor, tıkanıyor.
Evet. Bazılarını düzeltebiliyoruz.
Birçok problemler, evet, birçok problemler bu yüzden geliyor bize.
Bazıları da yanıyor.
Buna çok dikkat edilmeli, buna önem gösterilmeli.
Evet. Şimdi sıcak suyumuz var. Soğuk suyumuz var.
Evet, sıcak su ve soğuk su hatlarımızı birbirinden ayıran mavi ve kırmızı renklerimiz var. Hortumlarımız bu şekilde 30 metre ve 100 metre halinde toplarla geliyor müşterinin isteğine ve ihtiyacına göre.
Evet. Tabii.
Yani konumuz tabii ki su tesisatıydı ama göstermişken
Evet, yani şöyle oraya geçmeden şu ürünü merak edenler var.
<laughs> evet.
Bu böyle, evet, start tuşumuz.
Start tuşumuz.
Bu ürün manuel pompa. Yani sizin hidroforunuz veya dalgıç pompanız bozulduğu zaman bunu tesisatın arasına giriyorsunuz.
Hı hı.
Bu aslında ayak pompası diye geçer bu şekilde. Ayağın ulaşabileceği bir yer. Buna bu şekilde bastırdığınız zaman manuel olarak sisteminize su veriyor. Yani sizin tatilinizi yarı kesmenize gerek kalmıyor. Yani bir hayat kurtarıcı aslında. Böyle bir ürün de var. Bunu da birçok firmamız tercih ediyor ve karavanlarında kullanıyor.
Evet. Özellikle Kaz Dağları'na çıkmışsın. Hop, hidrofor bozuldu veya elektrik sisteminizde bir arıza çıktı.
Evet, bozuldu.
O an hele ki duşta biri varsa köpüklü kalmaması için bu özellikle olması lazım ki sisteme su takviye edebilmek.
Aynen öyle. Evet, yani ayakla bu şekilde pompalayarak sisteme su veriyoruz.
Evet. Evet. Bu arada şöyle bir şey de varmış. Bunda hidroforsuz bazı teknelerde sadece aynen orada elini yıkamak için buna basıp elini, yani sisteme su veriyormuş.
Evet. Direkt bunu kullanıyorlar. Tabii. Direkt bunu kullanıyorlar. Aynen öyle. Küçük teknelerde özellikle bu ürün çok sık tercih edilen bir ürün.
Evet. Yani belki de küçük karavanlarda da yani olabilir.
Kullanılabilir, evet.
Yani elektriğe bağlı kalmamak için.
Dalgıç pompalarımız var gene Whale markanın dalgıç pompaları. Bunlar da farklı debilerde, evet, farklı debilerde, farklı işte basınçlarda birçok bu şekilde dalgıç pompa çözümümüz de var.
Tabii bunların 0.6, 1 bar, 1.5 bar. Evet. Ya yine söylüyorum, su tesisatını anlatıyorum ama dayanamıyorum. Yani diğer malzemelere atlıyorum.
Ama şu ürün çok enteresan bir ürün. Suyla alakalı gene onu da anlatmak gerekiyor.
Suyla alakalı olduğu için anlatayım. Bu bizim karavan için su girişi. Tabii bunların farklı renkleri var. Beyaz var, gri var, siyah var.
Tabii. Yani şurada gördüğünüz bütün renkleri bu kapakta kullanabiliyorsunuz.
Evet. Su kısmını özellikle kilitli tuttuk. Çünkü bunun içerisini tabii açtığı zaman içeri herhangi bir çoluk çocuk tabii ki şey yapabilir.
Madde atılabilir, evet.
Aynı art niyetli insanlar olabilir. O yüzden kilitli olması önemli. Bu su doldurma dalgıç pompası.
Aynen öyle.
Şurada bir soketi var. Bu soketi getirip buraya takıyoruz. Doğru mu?
Evet, arkasına bir 12 volt bağlantı yapıyoruz.
Aynen. Tabii. Hortumunuzu da elinize tutmanıza gerek yok. Şuradaki kite takıyorsunuz. Dalgıç pompanın kafasında kovanın içine. Doğru mu?
Yani bunu doğaya çıktınız, bir çeşme buldunuz, temiz bir göl buldunuz. Kovalarla, bidonlarla buraya su taşımaktansa bunu kovanın içine, bidonun içine koyarak çeşmeden hiç zahmetsiz buradan karavanınıza su doldurabiliyorsunuz bu şekilde.
Evet. Ben bununla bu arada aklıma bir şey geldi. Yani duş da alabilirim.
Duş da alabilirsin, evet.
Yani bunu buraya takarım.
Aynen öyle.
Duş da alabilirim.
Duş olarak da kullanabilirsin onu.
Tabii. Çok iyi. Yani bu da su girişi. 12 volt soketsiz su girişi. Evet. Konumuz kaldı mı bilmiyorum ama şunu söyleyeyim. Karavanınızın fiyatı çok önemli değil. Yani sıfır olması, ikinci el olması da önemli değil. Karavanda elektrik Gaz ne kadar çok önemliyse su tesisatı da çok önemli.
Evet. Su tesisatı.
Sonuçta siz bunda yani duş alıyorsunuz. Avrupa'da direkt o suyu içen de var. Temiz su dolduruyorlar ve o suyu içiyor. Su yapıcı, su arıtma sistemi bağlı tutuyorlar. Bu yüzden hani gıda sertifikası oldu var.
Kesinlikle çok önemli. Yani duş almada sadece duş bile alsanız bu gıda sertifikasyonu çok önemli.
Evet. Evet, evet. Evet.
Çünkü plastik bir malzemeden kullanılan ürün sıcakta vücudunuza muhakkak kötü kimyasallar iletebilir. Bu da sağlığınızı kötü etkileyebilir.
Evet.
Bu ürünün gıda sertifikasyonu olması su bile içebilirsinizin rahatlığı karavanda çok rahat daha kullanmanıza sebebiyet verecektir.
Aynen. Evet. Yani burada yine söylüyorum. Karavanınızın kalitesi, fiyatı hiç önemli değil. Yani buradan imalatçılarımıza da, karavan severlere, karavan kullanıcılarına da sesleniyorum. Bir karavan yaptırırken, yaparken lütfen maliyet gözetmeksizin elektrik, gaz ve su tesisatına normlara uygun ve olması gereken gibi uygulayalım. Karavan alırken de özellikle bunlara dikkat edelim. Yani bu ürünlerin karavanda olması gerekiyor. Kafanızın rahat olması için. Bir sabah kalktığınızda su baskınıyla uyanmamak için ve sağlıklı bir su tedarik etmek için bu sistemi karavanınıza uygulamalısınız.
Baskınıyla uyanmamak için. Evet.
Değerli imalatçılarımıza da buradan sesleniyoruz. Olması gereken zaten şu anda birçok firmamız, yani bu işe değer veren, önem veren firmalarımız bu sisteme zaten çoktan geçtiler. Ama burada henüz bu ürünü bilmeyen tabii ki kullanıcılarımız ve imalatçılarımız da var.
Muhakkak var. Evet.
Biz de yetişemiyoruz. Yoğunuz. Her noktaya gidip gelemiyoruz. Bu videoyla umarım kendilerine ulaşmış oluruz. Biz size bu süreçte elimizden geldiği kadar hem maliyet hem teknik anlamda yardımcı olacağız. Hepinizi Whale'in yenilikçi dünyasına, konforlu dünyasına bekliyoruz.